Hay Day'deki havuçlu turtayı birlikte yapıyoruz. 15 dakika dolapta bekledi. Tart kalıbının buraları derin olduğu için tam güzel çıkmıyor. O yüzden bir yuvarlak borcam kullanacağım. İnşallah güzel çıkar. Şöyle kenarı bıçakla tırtıklı hale getirdim. Havuçtan beklenmedik şekilde çok güzel kokuyor. Bu arada ben pişmiş havuçlu şeyleri hiç sevmem. Bir tek kekte yiyorum. Bir de normal çiğ havuç meyve tarzında yiyorum. Onun dışında sevmem yani. <laughs> Bakalım nasıl olacak. Ortası tam halka gibi olmadı. Tadını çok merak ediyorum. Çok güzel. Çok güzel, kendine özgü bir tadı var. Hamuru kurabiye gibi, çok güzel. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma.